Bugün 23 Nisan. Bütün çocukların bayramı. Sizin unuttuklarınızın ben bayramını kutlamak istedim. Mesela Suriye'den kaçıp denizde boğulup sahile vuran küçük çocuk. Veya Afrika'da her gün susuzlukta, açlıktan ölen çocuklar. Veya yeni doğmuş, ormana atılmış, çöpe atılmış ya da paramparça edilmiş bütün çocuklar. Onların da bayramı kutlu olsun. Bu bayram sadece sizin doğurduğunuz, büyüttüğünüz çocukların bayramı değil. Birer birer ölümüne sebep olup daha çocuk yaşta öldürdüğünüz, katlettiğiniz, tecavüz ettiğiniz onların da bayramı. Bir kere de aynadan kendinize bakın. Bir kere de bir düşünün. Kendinizi o insanların yerine koyun. Çocuklar günü, çocukları katledersiniz. Kadınlar günü, kadınları katledersiniz. Hayvanlar günü, hayvanları katledersiniz. Sonra dönüp biz insanız diyorsunuz. Peki ben soruyorum size. Siz bunların hiçbirini düşündünüz mü? Ya da gözlerini kapat, hayal et. O çocuğun gözlerinin önünde annesinin boğazı kesiliyor. Kendini bir o çocuğun yerine koy. Sırf günü geldi diye hatırlama. İnsan olduğu için hatırla.